oturacağız, hı hı. onlarla değerlendirmesini yapacağız ve Mart ayında yollara çıkmadan önce bir defa fiyat tespitini yapıp ona göre de adımımızı atacağız. Peki, ÖTV ile ilgili bir sizin o anlamda yetkinizi kullanacak mısınız diye de A'dan, çok soruluyor. soru Adan Z'ye her şeyini o zaman konuşacağız. Yani şu anda bunu söylemek çok çok yanlış olur. Ama şunu söyleyeyim ben, tabii bir elektrikli Araç var önümüzde. Tabii bunu özellikle teşvik etmek ve halkımıza sevdirmek bu bizim için önemli bir maharet olacak. 2022'nin Temmuz ayı ile birlikte biliyorsun zaten ÖTV indirimi yapılmıştı. Hı hı. Elektrikli araçlara. Şimdi yeni vergi düzenlemesiyle motor gücü 160 kW'ı geçmeyen ve ÖTV matrahı 700 bin TL'yi aşmayan elektrikli araçlar için yeni vergi oranı yüzde 10 olarak belirlendi. Bunların hepsini bir defa planlayarak yolumuza devam ediyoruz. Ama ben inanıyorum ki yani benim halkım, benim vatandaşım zaten tabii burada 7 ayrı biliyorsunuz üretim olacak. Bu üretimlerin içerisinde yani vatandaşımızın önüne biz seçenekler sunuyoruz. Bu seçeneklerle birlikte de hangisini beğenirse onu alacak. Sadece otomobil değil. Renklerde de seçenekler var. Ve dikkat ederseniz renklere de arkadaşlarımız derslerini iyi çalıştılar ve hepsine değişik bir yeri koydular. Kapadokya'sından tut, oltusuna varıncaya kadar yalnız bir tane eksik bırakmışlardı. O da Karadeniz. <laughs> Karadeniz'de Rize mi olsun, Ayder mi olsun falan dedik çalışın. Getirin çünkü yeşil eksik. Evet. Yeşilin olmadığı böyle bir çeşit olamaz. Niye e, ülke? Türkiye. Yeşiller ülkesi. Dolayısıyla onu da hallettiğimizde biz tabii hanımefendiye sorduk. Sen hangisini beğeniyorsun? Eşim Refikam, o kırmızı dedi. Kırmızı güzel. Evet, güzel. Dolayısıyla da kırmızı da bu konuda karar kıldık. İlk araba fakiri olacak. Biz de kırmızıyı alacağız.